Otizmli çocuklarda yüzmenin faydası, öncelikle otizmin e, iletişim problemi olarak bilindiğini varsayarsak, e, çocukların su içerisinde kendi başlarına hareket edebilmeleri, suyun rehabilite etkinliğini kullanarak çocuklarda özgüven yükselişini öncelikle hedefliyoruz. Özgüveni yükselen ve sosyal ortamda arkadaşlarıyla iletişime geçmeye çalışan bir otizmli çocuğun da e, otizmdeki ilerlemesi bizim için hızlanıyor. E, psikologlarla, beslenme uzmanlarıyla, hareket uzmanlarıyla, özel eğitim uzmanlarıyla işbirliği içerisinde zaten hareket ediyoruz. Sadece yüzme eğitmeni olarak bu alanın içerisinde değil, işbirliği halinde hareket ederek çocuklarımıza faydalı olmaya çalışıyoruz. Çocuklardaki değişimi şöyle, velilerle başlangıçta e, iletişim halindeyiz. Öğrencinin durumunu görüşüyoruz. Yüzme eğitimlerine başlıyoruz. Yüzme eğitimlerinin e, birinci yılında olduğumuz, ikinci yılında olduğumuz, birinci ayında olduğumuz velilerimiz var. Her ders sonunda geri dönüş alıyoruz. E, şöyle bir örnek vermem gerekirse, başlangıçta yüzünü yıkamayan, duşa girmeyen, su içmekte dahi zorluk yaşayan çocuklarımız şu anda su içerisinde, suyun altında, suya kafalarını sokarak su içerisinde rahatlıkla hareket edebiliyorlar. Ve bu normal hayatlarında da ekstra çocukların gelişimlerinde, farklı alanlardaki gelişimlerinde de göz önünde bulunduruluyor.
Şu anda meslekte benim özel eğitim mesleğinde ikinci yılım. Daha öncesinde yüzme antrenörlüğünü stajyer olarak yapmıştım. Normal öğrencilerle sekiz ders içerisinde temel seviye yüzme teknikleri öğreniliyor. O eğitimleri sekiz derste tamamlıyoruz. Burada otizmde iki yılda bazen daha uzun sürebilecek seviyelerde temel seviye sekiz saatte tamamlanan eğitimleri tamamlayamayabiliyoruz. Yalnız otizmli bir çocuğun suya ilk adımını atışı bir ay sonunda olsa benim için ulaşılamaz doyum oluyor benim için.
Bu faaliyetlerin artması gerekiyor. Ondan sonra ne bileyim çocuklarımızın spor yapabileceği daha güzel mekanların açılması gerekiyor. Kapalı ka- kapılar ardında kalmamalı çocuklarımız. Yani su bizim için gerçekten çok güzel bir terapi. Çünkü bütün kaslar çalışıyor suyla beraber. Bu da çocukların gelişimine gerçekten çok faydalı.